Merhaba Heretic takipçileri. Bugünkü konumuz Armor, Piercing ve Hardness. Yani zırh, delicilik ve sertlik. Arkadaşlar, Armor ve Piercing combat stats yani muharebe statlarındaki değerlerdir. Armor bir tümenin zırhını, Piercing deliciliğini gösterir. Armor tümenin hem support hem de combat kısmındaki tüm birimlerin bir ortalama değeridir. Bu şu şekilde hesaplanır. Zırhı en yüksek olan birimin zırh değerinin %40'ı alınır. Geri kalan hepsinin ise aritmetik ortalaması alınır. Diyelim ki mesela support company'ler dahil 12 tane birim var. Bu 12 birimin zırh ortalaması alınır ve bunun da %60'ı alınır. Bu ortalamanın da %60'ı alınır. İki değerin toplamıyla da neticede armor hesaplanır. Piercing de aynı şekilde hesaplanır. Piercing'de de delicilik değeri en yüksek olan birimin %40'ı alınır. Diğerlerinin support company'lerde dahil yine ortalaması alınır ve bu ortalamanın %60'ı önceki en yüksek değerin %40'ı ile toplanılıp ortaya piercing değeri çıkartılır. Peki bu armor ve piercing ne işe yarar? Ne ifade ediyorlar? Oyunun kara muharebelerindeki hasar hesaplama mekanizmasında zırh avantajı dediğimiz önemli bir faktör var. Eğer sizin zırhınız, armor'ınız düşmanınızın piercing'inden, deliciliğinden yüksekse zırh bonusları alırsınız. Bu zırh bonusları da sizin saldırınızın, taarruzunuzun %50 daha kuvvetli olmasını sağlar ve aldığınız hasarı da %50 oranında, yani yarı yarıya azaltır. O yüzden oyunda zırhlı tümenlerin büyük bir avantajı bulunmakta. Yine eğer zırhınız düşman deliciliğinden yüksekse oyunda hasar hesaplama mekanizmasında zar atılır. Bu zar organizasyon hasarı için normalde 4 boyutludur. Yani üzerinde 1, 2, 3, 4 yazan bir zarın atıldığını düşünün. 4 boyutlu bir zar. Çarpanlarınız şansınıza göre 1, 2, 3 veyahut da 4 olabilir. Eğer zırh değeriniz fazlaysa 6 boyutlu bir zar atılır ve 5 ve 6 ile de çarpılabilir verdiğiniz hasar. Bu da büyük bir avantaj sağlıyor taarruzlarımızda düşmana hasar verirken. Peki biz zırhı, tümenimizin ortalama zırhını nasıl arttıracağız? Bunun için zırh değeri yüksek birimleri kullanacağız. Tank tasarlarken zırhı yüksek tutmaya çalışacağız. Tümen formasyonu tasarlarken şu şekilde mümkün olduğunca zırhlı birimlere ağırlık vereceğiz. 1939'a kadar geldik. Burada ekonominin el verdiği ölçüde ben zırhı yüksek tutmaya çalıştım. Ama bu zırhı daha fazla arttırmak isteseydim buradaki motorize tümenlerin yerine mekanize piyade koyabilirdim. Burada hafif tanklarım var. Bunların tamamını orta tankla değiştirebilirdim ve buraya bir ağır tank ekleyebilirdim. Yine bakın artilerimi, anti-air'ımı ve tank avcılarımı buraya yerleştirdim ben ve bunları medium tank şasisi üzerine kurdum ki zırh değerim düşmesin. Peki başka ne yapabilirdim? Bu Götterdämmerung DLC ile gelen niteliklerden biriydi oyuna. Mesela mühendislik birliğimi zırhlı birim olarak ekleyebilirdim. Şöyle göstereyim onu da. Bakın ilk önce şu kara araştırma merkezlerinden zırhlı destek araçlarını araştırıyoruz ilk olarak. Sonra bunları bakın şurada gösteriyor. Üretiyoruz. 277 tane var elimde. Bunlarla biz şu araştırmaları da yaptığımızda şöyle göstereyim. Mesela ben şunu açtığımda zırhlı Mühendis birliklerini ekleyebiliyorum orduma. Bu da benim zırh oranımı yükseltiyor. Yine mesela ben sinyal birliği eklemiştim. Bunu yine zırhlı olarak ekleyebiliyorum. Bu da benim zırh oranımı yükseltiyor. Şimdi bir tank tasarlarken görelim bunu. Nasıl tank tasarlıyoruz? Mesela orta tank üzerinden gösterelim. Nasıl arttırabiliriz zırh değerlerini? Şu şekilde gelelim. Tankın zırh seçiminde zırh teknolojilerini araştırdıkça daha uygun maliyete daha kaliteli zırhlar yerleştirebilirsiniz. Mesela burada Riveted Armor var ama bakın zırh değerini düşürüyor. Üretim maliyeti düşük ama zırh değerini de düşürüyor. Cast Armor var. Zırhı arttırıyor fakat üretim maliyetini çok arttırıyor. %20 oranında, yani 5'te 1 oranında üretim maliyetiniz artıyor. Bir de Welded Armor var. Welded Armor'da hem üretim cezası yemiyorsunuz hem de daha kaliteli zırh elde edebiliyorsunuz. Biz Welded Armor'ı seçtik. Yine tankınızın Special Modules'lerinden şöyle gösterelim. Zırh ilavesinde bulunabilirsiniz. Bunlar da yine zırh teknolojileriyle açılır. Mesela Armor Skirts, zırh etekleri. Tankların bakın şöyle gösterelim. Yanları önlerine göre daha korumasızdır arkadaşlar. Bunu anti tank silahlarından, özellikle anti tank piyade silahlarından korumak için tankların yanlarına 2. Dünya Savaşı sırasında özellikle Almanlar etekler eklemişlerdir. Çelik etekler şu bölgelere. Bunu mesela World of Tanks oynayan arkadaşlar falan bilir. Panzer 4H'ların falan kenarlarında zırh etekleri vardır. Bunu da oradan ekleyip bakın zırh değerimizi arttırabiliyoruz artı 3. Başka nasıl arttırabilirim? Sloped Armor. Sloped eğimli zırh demek arkadaşlar. Yine bunu da World of Tanks oynayan arkadaşlarımız bilir. Tankların zırhları ne kadar eğimli ise bir merminin delme şansı o kadar düşer. Bu fizikle alakalı bir mesele. Burada eğimli zırh eklersek biz ciddi oranda zırhımız artacak. Bakın 50'ye çıkacak. Üretim maliyetimiz de %10 artacak. Eğer zırhınızı yüksek tutmak istiyorsanız bunu da ekleyebilirsiniz. Mesela ben şu an buraya ne eklemişim? Tekrar bakalım. Şuradan mesela ben Sloped Armor'ı ekleyebilirim. Zırhı önemli ölçüde artar. Bu şekilde tank dizayn ederken zırh değerinizi arttırabilirsiniz. Tank ürettiğiniz şirketin detaylarına geldiğinizde mesela burada design, tasarımla alakalı özellikler, nitelikler var. Bakın burada zırh seçenekleri var. Şuradan gidersem ben eğer şu niteliği açarsam tüm orta tank ekipmanlarımın zırhı %5 oranında artacak üretim esnasında. Yani şirketler aracılığıyla da tankımın zırhını iyileştirebilirim. Pek çok tank şirketinde, tank üretim şirketinde zırh bonusları bulunmakta. Siz hangi ülkeyle oynuyorsanız, hangi şirketi seçmişseniz açtığınız niteliklere takip edeceksiniz. Eğer zırh bonusu almak istiyorsanız buradan seçip onu alabilirsiniz. Peki başka nasıl arttırabilirim? Şu an 4. seviye şirketim. Bakın 4 tane nitelik açılmış. 1, 2, 3, 4. 6. niteliği açtığımda politika seçebiliyorum. Şirket politikası. Bazı şirketlerin şirket politikaları içerisinde zırh iyileştirme uzmanları oluyor. Bunu aktif ettiğinizde %5 zırh bonusu da buradan alabiliyoruz. Üretimde bu şekilde tankı kendimiz dizayn ediyoruz. Dizayn ederken zırhını arttırabiliriz. Yalnız burada dikkat edin. Şuradan da arttırabiliriz. Onu da gösterelim. Zırhı buradan da arttırabiliriz arkadaşlar, bakın. Ama buradan arttırdığınız zırh hem tankınızın dayanıklılığını hem de hızını düşürür. O yüzden buradan çok fazla arttırma yapmayın. Çünkü bu dayanıklılık %80'in altına düştüğünde size ciddi bir sıkıntı yaratır. Tanklar zaten pahalı şeyler. %80'in altında tanklarınız hareket halindeyken, muharebeye girmemiş haldeyken bile özellikle %60'larda falansa zayiat verirseniz buna hiç gerek yok. Yüksek tutun tankınızın dayanıklılığını. O yüzden buradan ben zırh arttırmayı ve motor niteliklerini, hız niteliklerini arttırmayı pek tavsiye etmem. Tankınızın çünkü dayanıklılığını düşürür. Diğer nitelikler üzerinden arttırmayı deneyin. Ama mesela çok yüksektir dayanıklılığınız, hızınız çok yüksektir. Ben zırhımı arttırmak istiyorum, dayanıklılıktan ve hızdan feragat edeceğim derseniz buradan da arttırabiliyorsunuz. Zırhı bu şekilde arttırabildiğimizi gösterdik. Üretim üzerinden, tasarım üzerinden. İki aşamada tasarım, üretim. Üretim noktasında da şirketler aracılığıyla zırhı arttırabiliyoruz. Yine tank tümenlerinin formasyonunu oluştururken bir tane ağır tank koyabilirsiniz ileriki süreçte. 42-43'te sanayiniz kaldırdığı noktada bir tane ağır tank koyabilirsiniz. Hızı çok düşürmeden. Neden? Onu da şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, ilk tank araştırmasına bakalım şöyle. Ne kadar temel zırh veriyor. İlk tank araştırmasında Interwar light tanklar için, hafif tanklar için zırh değeri 10. Orta tanklar için 20 ve ağır tanklar için 35. Daha ilkinde. 1934'e bakıyoruz. Light tank için, hafif tank için zırh 15, ağır tank için zırh değeri 55. Temel değer bu da. Yani bizim herhangi bir tasarım modifikasyonu yapmadığımız durum bu. Herhangi bir şirket bonusu almadığımız durum. Bakıyoruz 40, 1940 heavy tank şasisine baktığımızda temel zırh değeri 60. 1940 medium'a bakalım 40. Yani tankınızın ağırlık seviyesi arttıkça zırh oranı da oldukça artıyor arkadaşlar. Bakın 90 super heavy tank şasisini. O yüzden ilerleyen süreçte zırh değerinizi arttırabilmek için bir tane şuraya heavy tank tümeni ekleyebilirsiniz herhangi bir yere. Heavy tank şöyle ekleyebilirsiniz. Neden bir tane heavy tank ekliyorum? Çünkü en yüksek zırh değerinin %40 alınacak. En yüksek zırh değeri ne kadar yüksek olursa bunu da en fazla heavy tankla yapabilirim. Veyahut da super heavy tankla. Super heavy tank çok maliyetli olur ama heavy tank bir panzer tümenine, şöyle bir tümene şuraya bir tane Tugay eklenebilir. Bu hem çok maliyetli olmaz hem de tümenin ortalama zırh değerini yükseltir. Bu şekilde ben zırh değerimi arttırabilirim. Piercing dediğimiz değer. Şimdi bir de ona gelelim. Piercing'i de delicilik demiştik. Bu piercing değeri de yine aynı zırh değeri gibi hesaplanıyor. Yani ne demek bu? Söylemiştik, delicilik değeri en yüksek olanın %40 alınıyor. O yüzden delicilik değeri yüksek anti tank silahlarını eğer düşmanınız güçlü zırhlı tümenler kullanıyorsa sizin tümenlerinize vermeniz gerekir. Nasıl verebilirsiniz bunları? Mesela buradaki tankların zaten tank toplarının piercing değerleri biraz yüksektir. Ama ben zırhlı düşman tümenleriyle karşılaşma ihtimalime karşı buraya tank avcıları koydum.
Tank avcıları özel anti tank silahıyla donatılmış tanklardır aslında. Şöyle gösterelim. StuG 3 mesela. Şu şekilde tank destroyer'ı ayarlayabilirsiniz. Burada silah olarak biz normal silah değil anti tank silahı veriyoruz. Yüksek deliciliğe sahip, yüksek etkiye sahip, şu şekilde zaten gösteriyor bakın. Silah veriyoruz. Bu da çok çok daha piercing'ini arttırıyor. Bakın bunun piercing'i 89.7. Eğer düşmanınız da sizin gibi güçlü zırhlı tümenler kullanıyorsa bu şekilde tank tümenlerinizin arasına bir tugay en azından tank avcısı koyabilirsiniz. Yine piyade tümenlerinizin eğer rakibinizin zırhlı tümenleri varsa, zırh değeri yüksekse zırh bonusunu kullanmaması için anti tank silahları ekleyebilirsiniz. Bunlar ciddi ölçüde arttırır delicilik değerini. Bakın 31'e yükseldi. Genelde sadece support olarak anti tank silahı vermeniz bile düşmanın zırh bonuslarını kullanmasını engeller. Mesela şu an ben anti tankı verdiğimde bu piyade tümenim 31'e çıktı. Eğer bu düşman piyade tümeni olsaydı benim biraz önce gösterdiğim zırhlı tümenim %50'lik fazla hasar verme ve %50 az hasar alma bonusunu kullanamayacaktı. Bu bonusu kullanmadığında bir debuff da yemiyoruz arkadaşlar. Şu değerler üzerinden hesaplanıyor. Yine bizim hasar vermemiz. Bonus kullandığımızda bu değerler %50 artıyor. Mesela 199 ile değil bunun yarısı kadar daha fazlayla saldırıyoruz. Zırh değerimiz düşman deliciliğinden fazlaysa, azsa da bu değerlerle saldırıyoruz. Debuff almıyoruz ama buff da alamıyoruz. O yüzden eğer zayıf bir ülkeyseniz ve düşmanınızın güçlü tank birlikleri varsa muhakkak anti tank silahı koymak gerekiyor. Peki onları nasıl arttırabiliriz o değerleri? Yine teknoloji aracılığıyla şöyle gösterelim. Top araştırmalarında anti-air'lar, normal toplar ve anti tank topları var. Bunlar özel silahlar. Tanklara karşı geliştirilmiş zırh deliciliği yüksek özel toplar. Anti tank geliştirmelerini açtığınızda daha iyi anti tank silahları, daha iyi yüksek deliciliğe sahip toplar alırsınız. Ve hatta bunları uçaklara bile verebilirsiniz. Kaslarınıza anti tank kanonlar verebilirsiniz. O yüzden eğer düşmanınız güçlü tank birliklerine sahipse anti tank araştırıp üretmeniz gerekir. Bu ilk seviyeyi açtığınızda mesela kaslarınız için de anti tank silahı veriyor. Burada açtığınızda mesela temel birinci düzey yüksek deliciliğe sahip top veriyor size. Bunu biz tanklarımıza verdiğimizde onları avcı tank olarak, tank avcısı olarak kullanabiliyoruz. Bakın ikinci seviyede yine hem uçaklara verdiğimiz topları iyileştiriyor, hem ağır toplarımızın deliciliğini, tanklara verdiğimiz ağır topların deliciliğini yükseltiyor. Bakın piercing 125 diyor. Hem de bakın motorize olarak verdiğimiz anti tank birliğinin de piercingini arttırıyor. O yüzden eğer düşmanınız güçlü zırhlı birimler kullanıyorsa anti tank araştırmalarını yapıp bunu vermeniz gerekir. Yine anti-air'ları muhakkak tümenlere vermemiz gerekiyor. Çünkü bunlar anti-air'lar, yani uçak savarlar hem uçaklara karşı kullanılır hem tanklara karşı. Piercing değerleri yüksektir normal toplara göre. Tarihsel olarak da savaş esnasında uçak savarlar tanklara karşı da kullanılmıştır uçak savar topları. Yani tarihsel realiteye uygun bir ilerlemedir bu. Piercing değerleri yüksek olduğu için tümeninizin ortalama piercingini arttırırlar yine. Yine piyade ekipmanlarının da çok düşük de olsa piercing değerleri vardır. Bakın 1, 4. Piyade ekipmanı geliştirmelerini yaptığınızda bu piercing değerleri artar. Ve piyade ağırlıklı gidiyorsanız tanklara karşı durabilmeniz için muhakkak Panzerfaust'ları açmanız gerekir. Bunları Call of Duty 2 oynayanlar bilirler bu Panzerfaust'ları falan. Bunlarla tankları imha ediyordunuz o oyunda. Burada da araştırıyorsunuz aynı şekilde. Bakın piyadeleriniz motorize mekanize birlikleriniz için piercing değerinizi sizin %100 oranında arttırıyor. Bu piercing değerinin artması aynı zamanda hard atağı da arttırıyor. Hard atağı da zaten ayrıca bonus vermiş. Bakın yine arttırıyor. Süvari tümenleriniz için de yine piercing değerini arttırıyor. O yüzden eğer zayıf bir ülkeyseniz, düşmanınız güçlü zırhlı tümenlere sahipse, piyade üzerinden gidecekseniz anti tank toplarını araştırıyorsunuz. Onları tümenlerinize dağıtıyorsunuz. Piyadenizin anti tank ekipmanını geliştiriyorsunuz. Bu şekilde bir denge kurmak mümkün arkadaşlar. Şimdi gelelim hardness meselesine. Hardness'ı biz koordinasyon videomuzda kısaca anlatmıştık. Bu arada o videoyu muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü biz orada sadece koordinasyonu değil, oyunun hasar hesaplama mekanizmasını anlattık. Kara savaşlarındaki hasar hesaplama mekanizmasını. O çok önemli bir video. Orada izah etmiştik hardness'ı kısaca. Burada tekrar anlatacağım. Hardness bir tümeninizin sertliği demek oluyor. Ve şurada gösteriliyor. Kırmızı bar hardness'ı gösteriyor. Yeşil bar tümeninizin yumuşaklığını gösteriyor. Yani ne kadar az zırha sahip olduğunu gösteriyor. Bu kırmızı değer ne kadar yüksekse o kadar yüksek bir hardness'a sahipsiniz. Üzerine geldiğinizde zaten hardness %57 diyor. Ne demek bu? Bunun düşmandan gelecek soft atakların %42'sini, hard atakların %57'sini alacağı anlamına geliyor. Hardness ne kadar yüksekse düşmanın hard ataklarının o kadar fazlasını alıyor. Soft ataklarını da o kadar azını alıyor. Yani ne demek bu? Mesela ben şu an bu panzer tümeniyle bir piyade tümenine saldırdığımda eğer anti tank falan da yoksa piyade tümenlerinin çok düşüktür hard atakları. Bakın 17. Anti tank silahı yok. Anti air'dan dolayı biraz bonus almış. 17.4'lük bir hard atağı var. Soft atağı 115. Soft atağı çok çok daha güçlü hard atağına göre. Eğer ben hardness'ı yüksek tutarsam, diyelim ki bu %100'e yakın bir değer olsaydı ben o soft atakların hiçbirisini almayacaktım. Hard atakları da çok düşük olduğu için alsam bile hiçbir etkisi olmayacaktı bana. Ama hardness'ı arttırmak için zırh değeri yüksek birimleri buraya koymanız gerekiyor. Burada kullanmanız gerekiyor. O da maliyetli oluyor. Savaşın ilk aşamalarında bunu karşılamanız mümkün değil. Ama sonraki süreçte karşılanabilir. Bütün birimlerin bu arada bir hardness değeri oluyor. Bu piyade tümenlerinde zırh olmadığı için hardness değeri sıfırdır. Fakat mesela kamyonların hardness değeri temelde %10'dur. Bu yine şirket detaylarındaki iyileştirmelerle arttırılabilir. Half truck'ların yani zırhlı personel taşıyıcıların kamyonlara göre hardness oranları daha yüksektir. Şöyle gösterelim teknoloji üzerinden yine. Bakın tank araştırmalarında da hardness oranlarını da görebilirsiniz. Light tankların şöyle gelelim. Temel hardness değerleri %80. Ağır Tanklara bakalım %95. Orta tanka bakalım bir de %85. Mümkün olduğunca daha fazla zırhlı birim kullanmanız gerekiyor tümenlerinizi tasarlarken. Bu noktada soft atak, hard atak biraz daha ben size basitleştirerek anlatayım. Yumuşak atak dediği arkadaşlar şey, yumuşak hedeflere, yani zırhı olmayan hedeflere karşı etki etmesi durumu taarruzunuzun. Yani ne demek bu? Mesela bir piyade tümeni karşınızda düşman olarak konuşlandığını varsayın. Siz bunları anti tank silahlarıyla vurmaya kalktığınızda çok az hasar verebilirsiniz. Çünkü anti tank silahlarının mermileri belirli bir noktada yoğunlaşıp zırhı delmek üzere yoğunlaştırılmıştır. O şekilde üretilmiştir bunlar, zırh deliciliğini arttırmak için. Bunlarla siz bir piyade tümenine büyük hasar veremezsiniz. Ama mesela normal topları düşünün. Bunların özel mermileri olur. Şarapnel mermileri. Bir piyade tümenine bunlarla saldırdığınızda gönderdiğiniz mermiler düştüğü noktada infilak edip şarapnel parçacıkları saçarlar etrafa ve onlarca askerin ölümüne sebep olabilirler. Yani düşmana daha fazla hasar verirsiniz. Bu onunla alakalı bir şey. Biz bu şekilde zırhsız hedeflere karşı etkili olabilecek taarruzlara soft atak diyoruz. Zırhlı hedeflere, tanklar gibi zırhlı hedeflere karşı etkili olabilecek ataklara da hard atak diyoruz. Bunları da hardness'ımız ölçüsünde alıyoruz. Bakın bu tümen düşmanın soft ataklarının sadece %42'sini alacak. Hardness'ı yüksek olduğu için hard ataklarının da %57'sini alacak. Buradaki oran nispetinde alıyor düşmanın soft ataklarını ve hard ataklarını. Eğer karşınızda düşmanınız anti tank vermediyse tümenlerine hard atağı düşük olur. Anti air vermediyse hard atağı düşük olur. Sırf piyade ile eğer ilerliyorsa, sırf piyade üzerinden bir oyun kuruyorsa şöyle hardness'ı yüksek bir tümen karşısında tümenleri neredeyse hiç hasar veremeyecektir. Ve rahat bir şekilde onun tümenlerini imha edebilirsiniz. Bu işe yarıyor. Hardness değerleri de yine arkadaşlar şirketler aracılığıyla arttırılabiliyor. Şöyle gösterelim mesela. Kamyon üretimindeki şirketler. Opel mesela. Kamyonlarınızın, bakın burada mekanize araçlar için ayırmış. Mekanize yani half trucklarınızın, zırhlı personel taşıyıcılarınızın hardness'larını buradan hafif de olsa arttırabiliyorsunuz. Bakın hardness bonusları var. Yani şirketler aracılığıyla da hardness arttırılabiliyor. Şimdi ben 7 tane zırhlı tümen kurmuşum. Tümenlerin hepsi aynı arkadaşlar. Bir farklılık yok. Hepsinin template'lerini göstereyim şu şekilde. Statlarını da gösterelim. Bu arada eğer bir tümenin üzerine gelip şu şekilde bakarsanız, mesela şöyle gelelim. Hard atağını nereden aldığını, soft atağını hangi bonuslardan topladığını, yine armor'ının nerelerden geldiğini, nelerini etki ettiğini, piercing'i nelerini arttırdığını buradan takip edebilmeniz mümkün. Bu zırhlı tümenler ne kadar etkili olacak düşman karşısında ona bakalım bir de şimdi. Bizim teknolojilerimizi de gösterelim. Tank araştırmalarındaki durumumuz bu. 1938'in tankını üretiyoruz. 40'ın araştırmalarını yapıyoruz. 1938'in Zırhı ve motoru araştırıldı. Top araştırmalarımız da bu durumda. 1939'un topları araştırıldı. Şimdi bir de düşman tümenine bakalım. Mesela Polonya'ya saldıracağız. Polonya'ya bakalım. Tank araştırmalarında çok gerideler. Top araştırmalarında 1936'nın büyük ölçüde toplarını araştırmışlar. Anti tank vermişler mi tümenlerine, onlara bakacağım. Tümen formasyonlarına geliyorum. Dağcılarına vermemiş. Süvarilerine vermemiş. Piyadelerine vermemiş. Bakın piercingleri çok düşük. Tamamıyla hardness'ları sıfır. Yani hard atakların hiçbirisini almayacak bu tümen ve soft atakların tamamını alacak. Tanklarımız soft ataklarının tamamını bu piyade tümenlerine karşı kullanabilecekler. Hardness'ları hiç yok. Motorize piyadesine de herhangi bir şekilde anti-air veyahut da piercing'ini arttıracak anti tank vermemiş. Çok düşük değerleri. Bizim 30'du zırh değerimiz. Bunların piercingleri 4. Biz bu tümenlerin tamamına karşı Polonya ile savaşırken Almanya olarak bonuslarımızı kullanabileceğiz. Yani düşmandan %50 daha az hasar alacağız tank tümenlerimizle. %50 daha fazla hasar vereceğiz ve hasar zarımız da 6 boyutlu olacak. Diğer düşmanımıza bakalım. Fransa'ya bakalım bir de. Teknolojilerine bakalım şöyle. Fransa'nın tank teknolojileri fena değil. Top teknolojisinde bizden gerideler ama anti tankı açmışlar. Bir de tümenlerine bakalım. Ne kadar anti tank vermişler. Motorize piyadeye herhangi bir piercing arttırıcı ne uçak savar vermişler ne anti tank vermişler. Çok düşük. Bunları ezeriz tanklarımızla. Süvarileri hakeza. Koloni birlikleri zaten beklemiyorum vermelerine. Evet. Hafif tank tümeni kurmuşlar ve bunların piercingleri çok yüksek arkadaşlar bakın. Neden? Anti tank topu vermişler. 35. Bunlar bizim tanklarımızla karşılaştığında bizi biraz zorlayacaklar. Çünkü bonuslarımızı kullanamayacağız. Normal statlarımızla savaşacağız. Dağcılarına vermişler yine. Dağcı tümenlerinin piercingi bizim zırh değerimizin altında kalıyor ama yine de yüksek. Piyade tümenine de anti-air verdiği için biraz yükselmiş piercingi ama yine de bizim zırh değerimiz 29-30 aralığında değişiyor. Ekipman eksikliğinden dolayı 29'a düşebiliyor. 30'un biraz üzerinde. Bu piercing değeriyle bize bir zarar verebilmesi ciddi anlamda tanklarımıza mümkün değil. Bir de İngilizlere bakalım. Yapay zekanın da ne yaptığını göstermek için bunları gösteriyorum. Almanya ile ben oynamıştım. Bunları da yapay zeka yaptı. Ne yaptıysa. Yapay zeka ne yapmış? İlk önce araştırmalarına bakalım yine. Ne alemde araştırmaları. Top araştırmalarında bizden geride ama anti tankı anti air'ı açık. Tank araştırmalarında da bizden geride. Şimdi bir de tümen formasyonlarına bakalım. Ne yapmış? Motorize tümenlerinde ne anti air var ne anti tank var. Bu piyade tümeninde de hiçbir şey vermemiş. Süvari tümeninde hiçbir şey yok. 1938J bunlara anti tank vermiş. Bunların piercingi yüksek. Bizim için sıkıntı oluşturabilecek bir tümen formasyonu kurmuş. 1938J türü piyadelerle karşılaşırsak 29.4 30'un üzerinde olan tümenlerimiz yine zırh bonuslarını alırlar. Ama 29.4'ün altındakiler o zırh bonuslarını alamayacaklar. Marinlere yine bir şey vermemiş. Tank tümenleri bizim tank tümenlerimize göre bakın değerleri çok çok düşük. Hiçbir şekilde karşımızda duramayacak tümenler. Oyunda zırh önemli ama zırh Aşılamayacak bir şey değil. Zırh bonusları törpülenebiliyor anti tanklarla. Düşman anti tankları tanklarınızın zırhını delebildiğinde o bonusları alamıyorsunuz. %50 daha fazla zarar verme, %50 daha az zarar alma. Ama normal statlarınız işliyor. Yine normal statlarınızdaki hasarlarınızı veriyorsunuz. Zırh, delicilik ve sertlik konusunda anlatacaklarımız bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere Heretik takipçileri.